Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini bırakmayı unutmayın. Şimdi ise videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yepyeni görüntüler geldi. Gürel'in yeni kaderini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Субтитры сделал DimaTorzok